Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here come Metal Masters. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Gün ortasında mücadele.
Dünyanın dört bir yanındaki Beyblade hayranlarına merhaba. Dünya Beyblade Şampiyonası final mücadelelerine başlıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Final maçları bölümünde dünyanın en güçlü bir numaralı takımının belirleneceği mücadeleleri görüyorsunuz. Final turnuvasının ilk mücadelesinde sahaya çıkacak olan takım B grubunun ikincileri Brezilya'nın temsilcileri Garcia takımı. Ve rakipleri A grubunun birinci takımı Japonya temsilcisi Gengen Galaxy takımı. Garcia takımı doğrudan Gengen Galaxy takımıyla eşleşecek. Bu mücadele Brezilya'da Rio de Janeiro ana stadyumunda düzenlenecek. Günün mücadelesi karşınızda olacak.
Bu adam o çocukların tarafını tutuyor'a benziyor.
Burası rakiplerimizin ülkesi. Başka ne bekliyordun ki?
Evet ama çocuklar buna çoktan alışmış olmanız gerekirdi.
Ha? <laughs> Sanırım sen haklısın.
Öyle olsa bile bu final turnuvası da nereden çıktı ki? Yani A grubu finalini biz kazandık. O zaman mesele nedir? B grubunun finalini kazanan takımla karşılaşmalıydık ve onları da yenip doğruca bir numaralı ünvanını almalıydık, değil mi?
Doğru. Bu arada neden B grubunun ikincisi Brezilya takımıyla mücadele etmek zorundayız ki çocuklar? Bu haksızlık.
Çünkü sistem bu şekilde işliyor. Neden şikayet ediyorsun? B grubunun galibi Amerika takımı Excalibur'la mücadele etmek zorunda. Kural onlar için de geçerli.
Excalibur gerçekten de güçlü bir takım. Eğer kazanırlarsa bu durumda finaldeki rakibimiz bir kez daha Julian ve takımı olabilir.
Amerikan takımı turnuvanın B grubu finalini kazandı. Yani onlar da oldukça güçlü bir ekip olacaktır.
Bana kalırsa bir sonraki rakiplerimize odaklanmanın vakti geldi.
Brezilya temsilcileri Garcia takımı ha? Ne kadar iyi olduklarını gerçekten merak ediyorum.
Aslında şimdiye kadar tüm dikkatimizi A grubu finalini kazanmaya verdiğimiz için B grubundaki Beyblade'çiler hakkında tek bir şey bile bilmiyoruz. Mücadeleden önce onlar üzerinde biraz çalışsak iyi olur.
Peki o zaman şuna ne dersin?
Ha?
Şimdilik mücadeleyi boş verelim ve tatilin biraz tadını çıkartalım.
Yaşasın!
Pekala, hadi yarışalım.
Tamam.
Madoka, hadi havuza gir.
Gingka bekle.
Sana söylemiştim, su çok soğuk.
Mamma Mia! Sonunda A grubunda final mücadelesi vakti geldi. Maçın galibi Avrupa Birliği temsilcilerimiz Excalibur mu yoksa Japonya takımı Gengen Galaxy mi olacak? İlk mücadelede Klaus ve Masamune'nin karşılaşması tam anlamıyla iki tarafında ucuz numaralara başvurmadığı adil bir maçtı. İki güçlü rakip de kurallara uygun çarpıştı.
Ha? Neler diyor bu adam? Bu kurallara uygun saçmalığı da ne?
Gözlerime inanamıyorum. Bir özel hamle her şeyi değiştiriyor. Tsubasa, Citus çiftini tek başına havaya uçurmayı başarıyor.
<laughs> Bu işi gerçekten ciddiye alıyorlar.
İnanılmaz. Destroyer Pegasus'un özel hamlesini geri püskürtüyor. Karşı saldırı olarak bir diğer hamlesiyle cevap veriyor. Sahada ne kadar heyecanlı bir mücadele yaşanıyor.
Bu harika bir şey. Gerçekten harika. Müthiş. Kesinlikle müthiş.
Hiç görmemiştim sayın seyirciler.
Her ikisi de güçsüz.
Ha?
Ne kadar da zavallılar. Hepsi o kadar kuvvetsiz ki.
Böyle devam et Pegasus.
Bu acemiler bize karşı ne yapabilir çocuklar? Beni dinleyin. Bu çocuklara günlerini göstereceğiz. Onları yenilgiye uğratıp finallere doğrudan geçeceğiz.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Bence harika.
Hey, Copacabana!
Pekala, bu kadar yeter.
Ha?
Gemide yeterince eğlenmediniz mi?
Evet ama Brezilya'ya ta nereden geldik Madoka?
Garcia takımı hakkında bilgi toplamaya ne dersiniz?
Ha?
Hadi ama çocuklar.
Bu durumda gidelim mi?
Ha? Ama nereye?
Vay canına, burası harika.
Sahaya da göz atmamız gerektiğini düşünüyorum.
Muhteşem bir saha. Kocaman ve tam 115 bin kişi alabiliyor. Final turnuvasının ilk mücadelesinin yapılacağı yer işte tam burası.
Vay canına.
Hey!
Ha?
Merhaba çocuklar. <laughs>
Kenta.
Kenchi!
Eğer buraya gelirsem sizi bulabileceğimi biliyordum. A grubundan çıktığınız için tebrikler çocuklar.
Evet. Sağ ol Kenta.
Evet ama söylesene, senin burada ne işin var?
Aa, elbette buraya sizi desteklemeye geldim.
Ne? Dünyanın diğer yakasından yalnızca bunun için mi geldin?
Elbette bunun için. Yani ne de olsa bu bir final mücadelesi, öyle değil mi? Sizi kazanırken kendi gözlerimle görmek zorundaydım çocuklar.
Kenta.
Bir araya gelmemizi hep birlikte kutlayalım.
Ama gerçekten uzun yoldan gelmişsin Kenta.
Kenchi burada olduğuna göre kazanmak zorundayız.
Gerçekten de çok uzunmuş.
<laughs> <laughs> Son gördüğümden beri biraz bile değişmemişler.
Yeter artık. Yiyin ya da konuşun, size yalvarıyorum.
Bir dakika. Acaba rakibimiz Garcia takımı buralarda bir yerde mi merak ediyorum.
Boş versene. Önce yemeğimizi bitirip sonra birine sormamız daha iyi olmaz mı?
Bizim Japon temsilcileri olduğumuzu öğrendikleri zaman muhtemelen bize söylemeyeceklerdir.
Acaba Beyblade Parkı mı bulsak?
Anlaşılan sonunda doğru düzgün davranmayı öğreniyorlar.
Brezilya takımıyla ilgili bilgi mi istiyorsunuz?
Ha?
Hiç sorun değil. Elimde Gingka'nın babasının size vermemi istediği B grubu final maçlarının bir video kaydı var.
Aa! Elimizde video olduğuna göre hemen otele gidip bir strateji toplantısı düzenleyelim. Ne dersiniz?
Ama gelecek sefer elinde bizim için önemli bir bilgi olursa doğrudan söyle, olur mu?
Benimle konuşmak yerine yüzünü yiyeceklere gömmeyi tercih eden sizdiniz.
Evet, fena değildi.
Hey, şurada bir Beyblade mücadelesi var.
Favela'nın yanına sakın yaklaşmayın dostlarım.
Ha? Favela mı?
Buralarda dolaşmak yabancılar için çok tehlikelidir. Beni anladınız mı?
Ha?
Demek iyi bir otelde kalacak kadar güçlü Beyblade'çiler, öyle mi?
Harika değil mi?
Hazır vakitleri varken biraz keyif sürsünler.
Harika değil mi?
Gingka'nın babasının sizin için bana verdiği verileri izleme vakti geldi, tamam mı? Başlangıcını... Hepinize günaydın çocuklar. Evet, karşınızda ben Muhteşem Phoenix. Kesin şunu lütfen efendim. Garipleştiniz. Artık açıyorum. Çünkü tam bir zaman kaybı.
Aa, ama en çok o kısmını izlemeyi seviyordum.
Pekala, izlemeye başlayalım.
Aa!
B grubu. Kuzey, Güney, Orta Amerika ve Avustralya'yı kapsıyor. Finale kalmayı başaran takımlar Amerika ve Brezilya'ydı.
Şimdi de karşınızda Amerika takımı.
Bu adamlar neye benziyorlar?
Bu da nedir?
Berbat bir çekim kalitesi var.
Neden yakınlaştırmıyorlar? Hiçbir şey göremiyorum.
Ve rakipleri ise Brezilya temsilcilerimiz işte Garcia takımı.
Aa, işte şimdi görebiliyorum. Bu çocukları gemide gördüğümden eminim.
Demek mücadele edeceğimiz takım bu ha?
Selen, Ayın ve Argo Garcia. Evet, bu üç kardeş Brezilyalı Garcia takımını oluşturuyorlar.
Ha, demek hepsi aynı aileden ha?
Ha, bir dakika bekle. Bu takımın yedek üyesi yok mu?
Ha?
Hayır, sanırım yok.
Şimdi de sırada ilk maç var.
Ha? Liderler ilk maçta mı sahaya çıkıyor?
Eğer yalnızca 3 Beyblade'ci varsa bu da 3 teke tek mücadele demektir. Tsubasa artık iyileştiğine göre asıl üyeliğine döndü. Bu da mücadelede sıranın bana gelmeyeceği anlamına geliyor, öyle mi?
Argo'nun Beyblade'i 1 R Gil 100 RSF.
Regil mi? Karina takım yıldızına ait değil mi?
Performans ucu kauçuk keskin düz yeni bir model mi?
Şimdi de sıra onların mücadele tarzını öğrenmeye geldi. Hadi bakalım neler yapabiliyorlar bir görelim.
Sorun da işte burada.
Ha?
Aslında B grubu final mücadelesiyle ilgili garip bir söylenti var.
Garip bir söylenti mi?
Neymiş o?
Şunu izleyin.
3, 2, 1, hadi fırla!
Yaşasın!
Ve maç bitiyor. Argo ilk saldırısında kazanıyor.
Bir dakika, bu da ne böyle?
Tam Garcia takımı lideri Argo'dan beklendiği gibi kolay bir zafer kazandı.
Ama sahada kılını bile kıpırdatmadı.
Reygil'in saldırısı tamamen sıradan bir manevradan başka şey değildi, öyle değil mi?
Bu hayatımda gördüğüm en saçma sapan maçtı.
Yine de Argo'nun gerçek gücü hakkında hala hiçbir şey bilmiyoruz çocuklar. Ya da Reygil'in yeteneklerini.
Evet, hem de hiçbir şey. Hiçbiriniz böyle bir adamla mücadele etmek istemezsiniz. Sizi suçlayamam ama hiç önemli değil. Çünkü sizin yerinizde onunla ben karşılaşabilirim.
Şimdi de ikinci mücadeleye geçiyoruz. Garcia takımından takımın tek kız üyesi karşınızda Selen.
Ve aynı şey bu mücadelede de oluyor. Bana sorarsanız fazlasıyla garip.
Ha?
Karşılaşma tam tersiyle sonuçlanıyor.
Ne? Bu ne anlama geliyor Kenta?
Ha?
Ha?
Olamaz. İkinci mücadelenin galibi
Bunların nesi var böyle?
Tek bir saldırıyla maçı kaybetti. Hem de bu kadar zayıf bir saldırıyla.
Acaba parmağını bile oynattı mı?
Söylediğim gibi ben mücadele ederim.
İşte sorun bu. Herkesin konuşup durduğu şey bu.
Vay canına.
Bu karşılaşmada ne Amerika ne de Brezilya takımı bütün gücüyle mücadele etti.
Ha?
Etmemelerinin nedeni ne olabilir ki?
Çünkü B grubu ikincisi de tıpkı kazananlar gibi final turnuvasına gitmeyi başarıyor. Ve eğer ciddi mücadele etmezlerse A grubu takımlarına sırlarını göstermemiş olurlar. Beyblade'lere de fazla hasar almaz. Bence gayet iyi bir plan ama hiç hoşuma gitmedi.
Demek ciddi mücadelelerini aslında final turnuvasına saklamayı düşünüyorlardı.
Bu da onlara sıradaki maçları için büyük bir avantaj sağlıyor.
İşte buna hilebazlık denir. Birinin bunu yapabileceğine inanamıyorum.
A grubu finalinde Excalibur'la bütün gücümüzle mücadele ettikten sonra bunlar bizim kim olduğumuzu sanıyorlar.
Çok sıkıcı. Ama çok önemli. Orada oturup o can sıkıcı maçları izlemeye devam edebilirler. Onlar gözlerini ekrandan ayırmazken ben de Garcia takımı hakkında bilgi edinmek için sokaklara ineceğim. O zaman maçlardan birinde mücadele etmeme izin vermek zorundalar. <laughs>
Hey, içlerinden biri ayrıldı.
Bu çocuğun adı Yu. Takımın yedek üyesi.
O da işimizi görür. Hadi başlayalım.
Eminim burada takım hakkında bir şeyler öğrenebilirim.
Bu ufaklık biraz dikkatsize benziyor.
Muhteşem değil mi? Yalnızca bir çocuk ha?
Enzo, sen daha hiçbir mücadeleye katılmadın. Yani senin kim olduğun hakkında hiçbir fikri yok. Hadi git.
Her şeyi bana bırakın.
Bitir işini. İşte birileri burada mücadele ediyor. <laughs> Hey, size bir şey sormak istiyorum. Hey çocuklar, eğer Garcia takımıyla tanışmak istersem nereye gitmeliyim? Nerede antrenman yaptıklarını falan biliyorsanız lütfen bana söyler misiniz?
Garcia takımı mı?
Evet.
Bu ben.
Garcia takımı
Şey aslında...
Ha? Ne?
Muhteşem değil mi? Sen Gengen Galaxy takımının üyesi yiyorsun değil mi? Muhteşem değil mi? Bence muhteşem.
Benim kim olduğumu nereden biliyorsun?
A grubundaki maçını izlemiştim. Çok güçlüsün ha? Muhteşem değil mi?
<laughs> Aslına bakarsan...
Hey, benimle mücadele etmeye ne dersin dostum?
Ha, hemen şimdi mi? Üzgünüm ama şu anda biraz meşgul sayılırım. Aa, bir dakika. Belki Garcia takımını nerede bulabileceğimi sen bana söyleyebilirsin.
Ha? Evet, onları tanıyorum. Sana söylerim. Tabii benimle mücadele edersen.
Ha? Ciddi misin? Tamam, o zaman başlayalım.
Ama normal mücadele edersek çok sıkıcı olur. Bu yüzden özel kurallar belirleyelim.
Aa, özel kurallar mı?
Hı hı. Brezilya sokak mücadelesi kuralları geçerli olacak.
O da ne demek?
Bu tarafta ufak bir heykel var. O heykelin etrafında bir tur atacağız ve sonra buraya geri döneceğiz.
Yani yarış gibi bir şey mi yapacağız?
Evet, doğru. Buralarda hep böyle yarışırız, tamam mı? Mücadele sırasında rakibinin yoluna çıkabilirsin. Başka Beyblade'çiler de yarışa katılabilir.
Kulağa oldukça eğlenceli geliyor.
Çocuklar, siz de katılır mısınız? Pekala, işte başlıyoruz. Beyblade'im Red Casher M145Q. 3.
Aa, bir dakika bekle.
2.
1. Hadi fırla! Fırla Libra!
Önüne geç Ray Gasher.
Ama dostum.
Hadi. Buradan gidelim hadi.
Beni bekleyin.
Şimdi de B grubunda 3. karşılaşmada ilk olarak Garcia takımından Iron öne çıkıyor. Ve Beyblade'i bir Cyclone Herculeo 105F.
Beyblade'inin tam 5 bıçağı var.
Görünüşe göre yüksek saldırı gücüne sahip bir Beyblade.
Ha, eminim burada da bütün güçleriyle çarpışmayı düşünmeyeceklerdir.
Ve rakibi Amerikan takımından Zio Abyss.
Ne? Bu imkansız. Buna inanamıyorum. Ama bu gerçek olamaz.
Neler oluyor Masamune?
Bu çocuk eski bir arkadaşımdı.
Ne?
Aynı Beyblade salonunda birlikte antrenman yapmıştık.
Aa, demek antrenmanlarını Amerika'da yaptın öyle mi Masamune?
İşte bu her şeyi açıklıyor.
Ne demek istiyorsun?
Yani o çocuk Masamune'nin arkadaşıysa o zaman oldukça da güçlü biri olmalı, değil mi?
Çok zayıftır.
Ha?
En fazla iki kez saldırmayı başarabilirdi ama içinde gerçek güce sahip değildi. Beyblade ruhunu hiçbir zaman geliştiremedi. Ama onun gibi biri nasıl buraya kadar yükseldi anlayamıyorum doğrusu.
Fırla Libra! <laughs> Seni geçmeyi başardım. Aa! Ha? Bu diğerinden tamamen farklı bir Beyblade. Aa!
Seni uyarmıştım. Başka Beyblade'çiler de mücadeleye katılabilir demiştim.
Ha? Libra!
Peki ne düşünüyorsun? İşte buna Brezilya sokak mücadelesi denir. <laughs>
Aa, beni bekle. Aa! Aa!
<laughs> Fazla ümitlenme ufaklık.
Aa! Aa! İşte buna inanamıyorum.
Oo, neler oluyor? Amerika takımı mücadeleyi kazandı. Ev sahibi takımımız Garcia ne yazık ki final turnuvasına B grubu ikincisi olarak katılacak.
Ama böyle bir şey doğru olamaz.
Ama gerçekten kazandı.
Zayıf bir Beyblade'çinin o kadar kolay kazanabileceğini hiç sanmıyorum.
Yani bu güçlendiği anlamına mı geliyor?
Evet öyle görünüyor. Hayır öyle değil. Garcia takımının gerçek gücü bu. O kadar zayıftırlar ki mücadele ettiklerinde bile Zio gibilere yenilebiliyorlar.
B grubu ikincisi olarak mı?
Bu doğru olamaz.
Ama bana sorarsanız aklıma gelen tek açıklama bu. Ne yazık ki öyle. Aslında bunlarla karşılaşmaya bile gerek yok dostlarım. Hadi hazırlan Yu. Bir sonraki mücadelede yerimi sana bırakıyorum. Ha? Bu arada Yu nerede?
Evet, nerede?
Fırla! Hadi ama. İyi ama nereye kayboldular? Aa, aa! Bu haksızlık çocuklar. Neden hep darbe alan ben oluyorum?
Sana kendimi tanıtmama izin ver lütfen. Ben Enzo Garcia.
Ve ben de Selen Garcia.
Ve benim adım da Ian Garcia.
Aa, hepinizi daha önce de görmüştüm.
Evet. Ve biz de peşinde olduğun o Beyblade'çileriz. Yani Garcia takımı.
Neden sokak mücadelesinin ortasında ağlayan koca bir bebek gibi davranıyorsun?
Söz verdiğim gibi bu sokak mücadelesi bittiği zaman sana hakkımızdaki her şeyi anlatmış olacağım. Umarım benden duydukların hoşuna gider.
Aa, sırf üçe karşı bir olduğu için yenilmeyeceğim.
<laughs> O zaman bize nasıl yapıldığını göstermeye ne dersin?
Terazinin sonik dalgası.
Hey sen buraya geri dön.
Bu bir sokak mücadelesi öyle değil mi çocuklar? O zaman ben de yarışı en sonu söylediği gibi kazanarak bitiririm. <laughs> Aa! Aa! Terazinin sonik fırtınası.
Evet Libra.
Bu olamaz.
Muhteşem değil mi? Ray Gesher! Ha?
Eğer teke tek olsaydı bu yarışı kesin ben kazanırdım. Görüşürüz.
Ha? <laughs> Muhteşem değil mi? A grubunda kazanmayı sonuna kadar hak ediyor ha?
Kendine gel. Argo ile başın derde girsin istemezsin değil mi küçük kardeşim?
Ha?
Eğer onu yenmeyi başaramazsak abimiz bize çok kızar.
Hey siz ikiniz.
Ha?
Hadi gelin şu işi bitirelim.
Tamam, anlaşıldı.
Tamam.
<laughs> İşte başlangıç noktası. Buraya önce ben geldim. Ben kazandım.
Ha Herkülio. Aa!
Aa! Aa! Aa!
Üçlü yıldırım. Ha ha.
Libra!
Aa!
Şimdi fırla Libra! Ha? Ben kazandım, ben kazandım. Aa! Aa! Libra! Aa!
Ah! O da neydi?
Ha?
Ha?
Argo!
Siz üçünüz hala çok beceriksizsiniz.
Çok özür dilerim abicim.
Hadi gidelim.
Peki.
Sen de çok güçsüzsün evlat.
Hey, işte burada.
Yuh!
Yuh! Neler oldu?
Dayan lütfen.